Şarköy elli dokuzu mutlaka takip edin. Abone olun. Şarköy.
Kolay gelsin.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Takipte kalın. Şarköy elli dokuz.
Evet, ne diyorduk?
Şarköy elli dokuz bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hüda ne diyorsa doğru söylüyor.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün denize girmeyi niyetlendik. Havada biraz bulutlu ama olsun, deniz suyu sıcaktır. Biz denize girelim yine, istifade edelim. Çok fazla zaman bulamıyoruz denize girmek için. Bir önceki videolarda da sürekli bahsettim. Sarayburnu'ndaki Veis Dondurma'da akşam on altı gece sıfır iki arası çalıştığım için çok fazla fırsat bulamıyoruz. Zaten geç kalkıyorum. Dükkan geç kapandığı için. Uykuyu da bile doğru düzgün alamıyoruz. Evet, burada hastane inşaatında son durum. Çalışmalar var. Gördüğüm kadarıyla. Herhalde yakın bir zamanda burası faaliyete geçecek. Bayağı bir adam olmuş. Çevre düzenlemesi falan yapılıyor sanırım. Bayağı bir adam olmuş. Ufak tefek eksiklikleri falan giderilecek herhalde. Burası özel hastane, devlet hastanesi falan değil. Ama devletle büyük ihtimal anlaşması da olur muhtemelen. Ha. Burada halı saha vardı. Burası atıl duruma düşmüş. Pencereleri falan kırılmış, dökülmüş, saçılmış. Burası atıl duruma düşmüş. Kimsecikler yok. Evet. Terk edilmiş bir formatta şu anda burası. Sol tarafta kır düğünlerinin yapıldığı bir mekan. Fiyatları ne kadar bilmiyorum ama bir gece orada kır düğünü yapılacak diye yüz seksen iki yüz bin lira para vermek bana biraz saçma geliyor. Çok büyük para yani. Bana göre çok büyük para. Belki kimisine göre aa, ucuzmuş diyebilirsiniz ama bana göre pahalı yani. Evin önünde yap bir dünya olsun bitsin yani. Oraya vereceğim parayı git yurt dışına bir tatil yap. Belki bir daha ileride çoluk çocuğa karışınca öyle bir şansın bile olmaz.
Unutuluyor zaten. Gidilmiyor, gidilemiyor. Oraya harcayacağım parayı git yurt dışında uygun bir ülkede kal bir hafta, iki hafta, üç hafta neyse tatil yap. Nedir yani yüz seksen iki yüz bin lira paralar, üç yüz bin lira paralar. Bir gece. Ya şuraya tutuyorsun. Burası için söylemiyorum ben. Genel anlamda söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Yani o paralar e, bir düğün salonu için kır olsun, kapalı düğün salonu olsun. O paralar vermek yani abes ya. Ya zaten düğün başlıyor sekizde dokuzda. İşte takı merasimi. Zaten e, sevilen ya da çevresi olan bir insansa takı merasimi zaten sürüyor bir iki saat. dokuzda başlasa en kötü ihtimal iki saat sürüyor, dokuz, on, on bir. Bir saat müzik vesaire. Zaten bir saat müzik çalacak diye de e, çalgı takımı falan vesaire onlara tut, onlara da veriyorsun bir. Artık kaç para verirsen kırk elli bin verirsin, yüz bin, yüz elli bin verirsin. Onlar da alıyor. Bir saat için o kadar para. O bile çok yani. Yazık günah. Ya düğün yapmak da zor artık ama yani bunlar çok büyük paralar. Biz emekliyiz de bilmiyorum, bana rakamlar böyle biraz astronomik geliyor ama yani çok para bunlar ya. Parası olan için sorun değil belki ama. Evet. Yeni yapılan hastane, e, hastaneye geçtik. Ondan bahsettik. Şimdi yeni yapılan caminin olduğu yere kadar da geldik. Gördüğünüz gibi betonlar kimi yerlere işlememiş, vibratör kullanmamışlar. Kullanmış olsalar zaten demirleri ben şu anda görmüyor olurdum. Demirler görülüyor. Minarede birinci şerife yapılmış, iki şerife mi olacak, kaç şerife olacak bilmiyorum ama minare inşaatı devam ediyor. Buradaki zincir marketler çalışıyor. Karpuzun kilosu bu arada on lira. on kiloluk bir karpuz alsanız yüz lira minimum. Allah'ım sana çok şükür. Bu sene meyve fiyatları çok yüksek. Şu ileride yangın bölgesinden bu tarafa gelen bir itfaiye görüyorum. Gerçi yangın söndüreli bayağı bir oldu. Ama herhalde oralar yine çalışmalar devam ediyor. Soğutma çalışması ya da farklı bir işler falan devam ediyor diye duydum. Videonun tarihini de söyleyeyim. Bugün on sekiz ya da on dokuz olması lazım. on dokuz Temmuz galiba. Bu video size yaklaşık belki bir hafta sonra falan ekranlarınıza düşecek. Demeyin sonra ya ne yangından bahsediyorsun, yangın söneli ne kadar zaman oldu. Ben bugün gördüklerimi söylerim.
YouTube'a videoyu mesela editlemesini bittikten sonra YouTube'a video yüklemeye başlatınca videonun yüklenmesi iki gün sürüyor bazen. Aynı anda beş altı tane video yüklediğim zamanlar da oluyor. E çok fazla zaman, zaman ayıramadığım için mesela bugün iki üç video çekeceğim, belki dört tane çekeceğim. Bunların editlemesini bitirip yüklemeye başlattığımda yaklaşık dört beş tane video aynı anda yükle, yüklemeye başlanacak YouTube'a. dört beş tane video olduğu zaman, yani çok sayıda video yüklemeye başlayınca internet yükleme hızı herhalde bölünüyor, parçalanıyor ki e, videoların yüklemesi çok geç oluyor. İki gün sürdü ya. Geçenlerde altı tane video YouTube'a yüklemeye başlattım. Bunların içinde iki üç tane yangın videosu vardı. Yangın videoların biraz dakikaları uzundu. İşte otuz kırk dakika arası olan videolar vardı. E, bu videoların yüklemesi uzun sürdüğü için e, bayağı bir zaman aldı. Yani iki güne yakın videoların yüklemesi sürdü. Ya bir tanesi bir hata yapmışım videoda. Sildim onu, tekrardan editledim. Tekrardan yükledim falan. İki gün sürdüğü için videoları mesela yangın on beş Temmuz'da on altı Temmuz arası Şarköy'de çıkmıştı. Biz on dokuz Temmuz'da öyle kabul edelim. on dokuz Temmuz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yani iki gün önce, iki üç gün önce e, videonun yüklemesi bitiyor. Paylaşmak falan bir iki gün sürüyor. İki ya da üç tane video çekmişim. Zaman uzuyor. İşte biraz uyarı yazısı yazdım bugün paylaştığım videonun üstünde. Video yüklemesi uzun sürdüğü için on beş on altı Temmuz'daki yangından görüntüler diye Facebook'taki Şarköy dokuz grubumuzu paylaşırken belirttim. Yine buraya geldik. Burada şu aleti yapmışlar ama ileriki zamanlarda ne için yapıldığını da gözlemleyeceğiz. Yine burada altyapı çalışmaları, elektrik, elektrik kabloları falan döşeniyor. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Burada yine Almanya'dan gelen bir gurbetçi kardeşimiz var. Her gün Veis dondurmaya sağ olsunlar yurt dışından gelen ya da Türkiye'den gelen takipçilerimiz oluyor. Onlarla sohbet ediyoruz. İşte yine dün Danimarka'dan gelen bir iki takipçimizle sohbet ettik. Bu yazın çok güzel insanlarla tanıştık. Almanya'dan takipçimiz Murat kardeşimize selam olsun buradan. Çorlu'daki akrabalarına, annesine, babasına, onlar da videolarımızı izliyorlarmış. Bizi seven tüm takipçilerimize selam olsun. Bu sene yine bayağı bir takipçimizle tanıştık. Ayaküstü sohbet ettiklerimizin isimlerini falan pek fazla anımsamıyorum ama.
Kusuruma da bakmasınlar. Şöyle oturup biraz sohbet edince, tanışınca biraz beyin de iyice onu kaydediyor. Nerede görsen tanıyorsun. Takipçileri tanımak da biraz zorlaşıyor. Daha önce tanışmıştık diyenler de oluyor. Hatırlayamıyorum bazen. Kusura bakmayın. Şimdi bu ayın sonlarına doğru Hollanda'dan takipçimiz gelecek. Metin kardeşimiz. Onunla iyi görüşüyoruz. Evet, buralarda çalışmalar hala bitmiş değil. Ara ara bir şeyler bir şeyler var. Her binaya elektrik kablosu çekiliyor burada. Her siteye elektrik kablosu çekiliyor. Site içinde dairelere varıncaya kadar kablolar yenileniyor. Demek ki enerji hatları yeterli gelmemiş. İlave tedbirler ya da yenileme çalışmaları yapılıyor. O zaman buralara büyük bir elektrik trafosu falan koymaları gerekiyor ki bu bölgenin elektriğini sağlıklı bir şekilde dağıtmaya yarasın. Evet, geçen gün buraya gelmiştim video çekmek için. Gece ayrı geldim yangın varken. Gündüz ayrı geldim yine yangın varken. Şu tepelerde video çekmiştim. Çektiğim yerlerde çok aşırı derece duman vardı. Allah'a şükürler olsun ki yangın söndürüldü. Fakat çok derin izler bıraktı. Üzüntüsü ayrı. O doğada yanak, doğada yanan hayvanlar, börtü böcek, yılanına varıncaya kadar, tavşanına varıncaya kadar, tilkisine varıncaya kadar. Yani orman onların eviydi. Onların hepsi yandı kül oldu. Kaplumbağaları falan gördüm. Birkaç fotoğraflar çekmişler. İnsanlar üzülüyor tabii doğal olarak. İnşallah Rabbim bir daha böyle felaketler yaşatmasın ülkemize. Ülkemizin ciğerleri yanıyor. Yani çıkan yangında o kadar emekler harcanıyor. İşte fidanlar ekiliyor. Nacizane benim gönlümden geçen o yanan ormanların yerine, çam ağacı yerine faydalı, ülke ekonomisine katkı sağlayacak olan fidanlar ekilsin. Zeytin olabilir, ceviz olabilir, badem olabilir. Yani şu anda bana göre bilmiyorum ama en değerli meyvesi olan ağaç ceviz diye düşünüyorum. Ceviz ekin, badem ekin, toprak altyapısı neye elverişse onları ekin ki ülke ekonomisi faydası olsun. Çam ağacının hiçbir faydası yok ki. Ha, oksijen sağlıyordur. Teknik olarak, bilimsel olarak belki bunların e, açıklamaları vardır. Ben çok o kadar anlamam ama benim nacizane fikrim o. Yani faydalı ağaçlar olursa, yanlış bilmiyorsam bir video izlemiştim. Dünyada e, ceviz ihracatı yapan en büyük ülke galiba Amerika.
E, birkaç video izlemiştim bununla ilgili. Adamlar ceviz hasadını bile şeyle yapıyorlar. E, koca koca dev makinelerle yapıyorlar. Bir giriyorlar cevizliğe, üstünden sadece cevizleri alıyor. İşte ona göre onun temizliği vesaire yapılıyor. Neyse arkadaşlar, ben denize gireceğim yere geldim. Burada rüzgar bayağı bir hakim. Ama ne olursa olsun ben yine gelmişim buraya. Boş dönmem. Denize girerim. Tadını çıkarırım diye düşünüyorum. Bakalım. Nasip kısmet. Burada kum biraz gevşek. Bisikletten inmem gerekiyor. Geçen sefer tekerlek battı. Biraz düşüyormuş gibi oldum. Şimdi şöyle sahile kadar binelim bakalım. Burayı seviyorum. Çünkü buradan itibaren kum başlıyor. Ben de kum seviyorum yani. Taş sevmiyorum. Şöyle yönümüzü değiştirelim. Buralarda denize girenler tek tük ilerlerde var.
Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün sevilen yüzü.
Şuradan
Hasan Demir
sahile doğru inelim.
Şarköy sevdamız gün be gün. Şarköy elli dokuz, Şarköy'ün sevilen yüzü. Abone ol unutma, takipteyiz daima. Şarköy elli dokuz, Şarköy elli dokuz, Şarköy elli dokuz.
İşte güneş bulutun arkasına geçti. Şimdi yine burası gölge oldu. Evet. Geçtiğimiz günlerde şu karşılarda rüzgar güllerin olduğu yerde yangın vardı. Rüzgar güllerin yandığını falan söylüyorlardı. Şu anda hepsi dönüyor. Demek ki hasar görmemiş. Ya da Şenköy taraflarında yukarılarda başka rüzgar gülleri mi diyeyim. Eğer şuradaki rüzgar gülü ise hasar görmüş. İleriki günlerde eğer o tarafa bisiklet turu yaparsak onları da gözlemlemiş oluruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.